Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamza. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın yeni bölümüyle sizlerleyim. Siz yokken beş bin oldum. Sonra Gizemli Star hediyesini açtım. Zaten bir şey çıkmadı. Ve artık ve artık bir saniye. Ve artık bir mega kutu var. Ücretsiz mega kutu verdi herkes. Ee, Supercell bir tane bir daha mega kutu verdi işte. Sizlerle birlikte birazdan bunu açmak istiyorum. Bismillah. Lütfen bir şey çıksın. Bak hiçbir şey çıkmadı zaten kutulardan. Lütfen altı. Lütfen. Üç, yedi, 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 yedi. Ya sen şaka mısın? Ya sen şaka mısın hocam? Ya sen şaka mısın ya? Ya bu ne biçim şans ya? Kesin dünyadaki en şanssız insan benim. Neyse. Üf, hiçbir şey çıkmıyor zaten. Nasıl lan? He, üçüncü şeyi bir de oradan açtık. Hükümdar Rico'yu Allah'ım yeter. Zaten çıkmayınca Hükümdar Rico'ya gidiyor. Da. Hmm, tamam. Yani yedi mega kutu falan. Ya üf. O mega kutu. Ben de işte bunu bekliyordum. Ödül avı. Mücadele ödülü mega kutu. Tamam. Mükemmel. Bak ben bunu sevdim ve Piper'la oynayacağım. Önceki bölüm Piper'ı açtım çünkü yani siz yokken karakter açtığımda azıcık e, şey olabilir. Ne diyeyim? Ne desem ya? Şey olabilir. Sürprizi kaçmış olabilir diyebiliriz. Aynen. Azıcık ne diyeyim? Ne dedim anlamıyorum ya. Neyse. Piper'la ödül avı oynayacağız. Tabii ki ödül avı söyleyeyim. Şu mega kutu mücadelesiyle daha iyi jetonlar kazanacağız. Kazanacağız. Ya var ya. <laughs> Bak. Star hediyesinden bile bir şey çıkmıyor. Efsaneviden bak bir şey çıkmıyor. Ama bir kutudan açtık ondan. Bırak yediği bir bile ya. Üf, neyse.
İyi ki mega kutu veriyorsunuz bedava. Bu da yüklenmiyor. Çı çı challenge çı çı çı. Hadi ya. Lütfen bak. Bu da yüklenmiyor. Aa, üf, arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İnternette bir sıkıntı vardı ama düzelttim mi düzeltemedim mi bilmiyorum. Bir daha deneyeceğiz. İnşallah düzelmiştir bu sefer. Yok abi. Harbiden böyle boş boş şey yapamayız. Bir saniye ezan okunuyor. İki dakika kapatacağım videoyu. Hemen sonra geri atacağım bir saniye. Evet arkadaşlar ezan bitti. Video devam edebiliriz tabii. Hmm, Mega kutu mücadelesi açılırsa gir çık yaptım, gir çık gir çık yaptım etkinliklere. Lütfen ya.
<sighs> Yeter. Ya bakın bir de şey var. Ee, sabah şimdi e, Mega Kumbara vardı. Mega Kumbara'ya girdim. Onda da böyleydi. Evet. Yine olmuyor abi. Evet arkadaşlar. Karar verdim ve Mega Kutu mücadelesi bir, bir saniye. Ya da neyse. Mega Kutu mücadelesi oynamayacağım. Ee, oyna mı oynasam? Ya da trompet. Trompet oynayalım. Çok mu kötü? Ee, Hadi. Yok abi yok. Bu da açılmıyor. Brawl Stars kesin yine oyuna daldırar bence. Hocam dur. Yeter. Evet arkadaşlar, bir gün bekledim ve deniyoruz. Bir gün yani videoyu duraklattırdım. Bakın bayağı bir şey olmuş burada. Bir tane girmişti. Daha girmedi ama. Demircilerle oynayacağız. Hadi oluyor mu? Oh çok şükür. Güzeldi ya. Oo, yandaki adam efsanevi. Açılıyor, içi yer yok burada. Yeah.
Şu sen bir gitti. Ben kutu açtım. Altın yolla. Spike Crow sen çıkardım. Oha altı beş iniyoruz. Bu bizim lan. Neyse. Şu Ekrem'miş ismi. Yenileceğiz ya kesin. Yeniliriz. Şu Sam'i bir gönderin. İşimiz bitecek. Ya nasıl ya? Ya Leo nasıl yapamıyorsun? Ya ben anlamıyorum. İkide bir yenilmekle geçiyor ya. Bıktım ya. Bir sonraki maçta yeniliriz ki biz. Zaten videonun ilk sekiz dakikası em, em, boşa boşunaydı. Orayı demenize gerek yok. Neyse. Öyle bu devamı. Ne oldu? Neyse. Hadi başladık. Ne oldu aşkım? Aman keşke Edgar'ı seçseydim. Ya.
Anlamıyorum ya. Anlamıyorum ya. Kimi seçsem? Karakter değiştireceğim. Edgar gel. Edgar. C E. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Haydi. Oo. Hadi bakalım. Uf. Ya öf, yine yenildik. Hep ben diyorum yeniliriz. Burada değil mi? Aynen bak. Gördüm. Lan. Ha, hiper şarjım dolmuş. Yaparsam doldu. Şimdi hiper şarj kullanacağım. Hayırdır lan? Ya abi. Yine yenildik. Ben diyorum. Yenildik. Evet bak yenildik. Aynen. Ya abi bir yürüyün gidin ya. Git ya. İkide bir geliyorlar. Ya biz niye şanssız abi? Neyse. Knockout'ta ben de öyle dokuz jeton almıştım. Knockout oynayalım. Ama görevlere de bakalım. Bir kulüp arkadaşınla maç yap demiş. Ama kulüp arkadaşım yok benim. Yani vardı, kulübü var ama kulüpte arkadaşım da var. Ama o yok şimdi. O da gelmez ki. Lan. Lan. Hı, tamam.
Tamam, Max'i açıyoruz. Tamam. Umarım Mortis yok diye kızmazsınız. Çünkü bakın ben Mortis'le kötü oynuyorum. Anladınız mı? O yüzden işte. Neyse. Burada da burada da Carl veya Daryl seçeceğim. Burada Bibi, burada Leon, burada burada bir saniye. Burada Ems, belki Grom, Grom. Grom veya Ems. Burada Mortis gene. Mis. Burada böyle bir seçenek var ileride. Byron'ı seçeceğim ben. Gale burada. Ee, bir saniye. Ee, burada da Spike ya da yok. Chester. Aynen Chester'ı seçeceğim. Ne gidiyor ama ya ben Chester diyeceğim. Neyse boş. Tamam. Oynayalım. Biz görevlere bakacağım ben. Tamam, şu maçları yapamayacağız. Kulüp arkadaşım var da o da oyunda değil. Evet, Asamalı ya. Heh. Şunu oynayabiliriz. Ya ne Barley ya. Bir oynayayım lütfen. Nerede bir? Bir yok oğlum. Bir bir heh. Ne var? Yerim seni. Oyun oynuyor ya. Neyse. Evet. Bunda da indiririz biz, daha bir sürü şey var. Oo, hükümdarlık var ama hiçbir şey olmaz. Normal Rico seçsen bir şey değişmiyor zaten, kostümün bir alakası yok. Ama dikkat çekiyor. Adam çıkarmış mega kutudan. Daha bize bir şey çıkmıyor. Daha bize bir kim bile çıkmadı. Os. bir sıfır. Ya bu harita güzel. Zor olduk yine kesin. Lan.
Nasıl gitmiyor ya? Yes. Kazandık. Zor oldum yine. elli bir. Evet. Geldi bir tane jeton. Şimdi bir daha bu şeyi oynayacağım. Öyle lavuk bir. Oo, bayağı tane Piper var. Tamam. Halledemeyeceğiz. Kesin. Gelsene bir. Hı. Tamam. Lütfen yenilmeyelim bunda. Ya. İyi ki yenilmeyelim dedik. Onda da beraberliğin yapıyoruz, yapıyoruz yani. O adamsın bas. Hayır, hayır. Ya. Şu Daryl'ı bir götürün var ya. Daryl'ı götürün. Daryl'ı götürsenize. Git Daryl. Ya Daryl. Ya yine kaybederiz dedim ben. O yüzden oynamayacağım. Her şeyi kaybediyoruz. Tek oynayacağım. Tek. Teke kimi alabilirim? Frank'i almayacağım. Hmm. Kimi alabilirim? Kimi alabilirim? Bir saniye. Bir Frank'ti. Ha. Tamam.
Evet. Kimi seçeceğim? Crow hadi. Başladık. Mortis var. Lan. Fena hata yaptık biz ya. Ya fena hata yaptık biz ya. Ya gerçekten ya. Tam çift dedim. Çift de yokmuş abi. Abi ne oynayacağız ne ne? İnternet tek hesaplaşma ama farklı modmuş. Kullanıcıların yaptığı harita işte. Bunda da yeniliriz biz. Her şeyde biz yeniliriz ya. Hepsi ortaya alacak. Biz orada duracağız değil mi? Ya. Of. Ya yeter ya. Ya hadi sene. Zaten sinirliyim. Ya yine yenildik yine. Ya var ya ben bıktım bu oyundan. Ay yeter ya. Uf.
Ya bir oyun kazanalım bari ya. Ya abi şu savaşına bir bakabilir miyim? Nerede? Bak onuncu sıra, sekizinci yenilgi. Bir tane zafer var. Diğerinin hepsi yenilgi. Bunlar da zaten başka maçlar işte. Bunları da ben kendim oynarım. İyi tamam, düello oynayacağım ben, en sevdiğim mod zaten. Onda bari yenilmeyeyim ya. İyi tamam, böyle oynamaz. Oynayayım hadi, böyle oynayayım. Dur, Buzz ve Bro değiştirebilirim. Diğeri kolay zaten. Ya, ben seçtim. Godzilla Buzz. Tamam, kırmızı Godzilla Buzz var bende. Yeşil Godzilla Buzz da var. Ama yeşil Godzilla Buzz bende yok. Kırmızı Godzilla Buzz var sadece. Hmm, tamam. Abi çabuk can don lütfen, lütfen dol. Lütfen don, lütfen, lütfen. Doluyor. Gideceğiz. Kesin yenildik dedim bak. Bak bunda da biz yeniliriz. Tam maçı tamamen kaybederiz biz. Aferin, aferin, aferin. Aferin. Aferin beynime ya. Ya. Yeter ya. Harbiden yeter ya. Ya bak düelloda yenilen bir adam var ya. Enayi çıkar ya. Moralim öyle bozuk ki. Neyse. Bu videoyu yayın, yayınlamayabilirim, yayınlayabilirim. Bilmiyorum ki. Yayınlasam bana söyleyeceksiniz. Belli zaten.
Görüşürüz. Bye. Bye.